Sevgili seyirciler, dün hatırlayacaksınız bültenimizde ekranlarınıza getirmiştik. Atatürk Havalimanı'ndaki patlama sonrası ortaya çok ilginç bir iddia atılmıştı. Çok tartışılacak bir iddiaydı. Bazı taksicilerin fırsatçılık yaparak Atatürk Havalimanı'nda gitmek istedikleri, ulaşım yerlerine gitmek isteyen yolcuları yaklaşık 100 dolara taşıdığı iddia edilmişti. İşte bunun üzerine tepkiler geldi. Şimdi biz de bu konuyu Atatürk Havalimanı Taksiciler Kooperatif Başkanı Fahrettin Can'a soracağız. Sayın Can, yayınımıza hoş geldiniz.
Alo?
Evet Sayın Can, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hanımefendi.
Evet, siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu konuyu? Ne söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili? Efendim?
Hanımefendi, siz olsanız insan olan bir şey, insan olan birisi nasıl değerlendirir bu konuyu?
Hı hı.
Biz bakın 3 tane şehidimiz var. Ben
Başınız
Başınız sağ olsun.
herkese önce iyi akşamlar diliyorum.
sağ olsun.
Şimdi cenazeden geliyorum.
İyi akşamlar.
Evet evet, başınız sağ olsun.
Daha önce de konuşmuştum arkadaşlarla.
Hı hı.
3 tane cenazemiz var. Bir tane ağır yaralımız var. 10 tane de çeşitli yerlerden yaralanan arkadaşlarımız var. Biz canhavliyle kendi derdimize düşmüşken böyle alçakça, namussuzca, kalleşçe bir iftiranın muhatabı oluyoruz. Yani canımızla uğraşmaya bile bırakmıyorlar ki ondan sonra biz bunlara bir cevap verelim. Biz yine bu arada bu hainlere, bu alçaklara cevap vermeye çalışıyorum. Hanımefendi, böyle bir şey olabilir mi?
Hı hı.
Böyle bir alçaklık olabilir mi?
Fahrettin Bey, olamaz.
İnsanların her parçası bir yerden gelmişken, içinde kendi arkadaşlarımız da dahil, insanlar can havliyle sağa sola uçuşurken biz böyle bir şeyin içinde nasıl olabiliriz? Biz değil, insan olan olabilir mi? Dini, imanı, kitabı olmayan bir insan dahi böyle bir şey yapabilir mi? Dinsizler, ateistler yapabilir mi?
Evet.
Evet.
Çok ayıp bir şey. Çok alçakça, çok namussuzca, çok kahpece bir iftira ile karşı karşıyayız hanımefendi.
Peki Fahrettin Bey, yani bu kadar sıkıntılı bir ortamda böyle bir iddiayı ortaya atmanın sebebi nedir? Yani
Şöyle hanımefendi, onu biz evet bulduk. Şöyle, Borzo Dergahı kullanıcısı ismiyle Twitter'dan bir İranlı bir Twitter atıyor. Onun arkasından bunlar çoğalıyor. Bu şahıs hakkında suç duyurusunda bulunduk. Yani savcılığa suç duyurusunda bulunduk.
Evet.
Bugün itibariyle yaptık. 30 Haziran 2016 itibariyle yaptık.
Hı hı.
Soruşturma kayıt defteri de numarasını da vereyim size.
Hı hı.
Bakırköy Savcılığına yaptık. Müracaat numaramız da 35 161.
Biz dün bu ekranlarda Fahrettin Bey, biz dün akşam bu ekranlarda sizinle konuşmamıştık ama sizlerin arkasında da durmuştuk.
Yani bu numarayla da müracaat ettik.
Yani bir kişinin belki de olabilir, bir kişinin yapmış olduğu bir durumu bütün taksi şoförlerine,
Ama böyle bir şey yok hanımefendi. Zaten şöyle hanımefendi yapacak öyle bir zaten ortam da yok yani.
onu bilmiyorduk. Evet, onu bilmiyorduk.
Ya siz burayı yaşamadan, burayı anlamadan, burayı düşünmeden nasıl böyle bir şey insan? Burada insanlar canavliyle etlerinin parçaları, kolları, bacakları bir yerdeyken, insanlar sağa sola kaçışırken, uçuşurken nasıl insanlar böyle bir empati yapın lütfen, bizim yerimize kendinizi koyun. Bu nasıl alçakça bir iftiradır ya?
Hı hı.
Evet.
Evet.
Yani hanımefendi ben kendi şeyimizi bıraktık, acımızı bıraktık.
Yani
Bir de bu alçaklara burada cevap vermeye çalışıyorum. Savcılığa suç duyurusunda bulundum. Bu şahıs, ben isterseniz kodlayayım size. Bursa, Ordu, Rize, Zonguldak, Ordu, Urfa, Daragahi diye size bunu mail attık mı bilmiyorum.
biz gördük. Ha.
Evet.
Evet.
Bu şahıs hakkında da suç duyurusuna bu Twitter'dan bu iftirayı yaptı ve bunun şeyiyle de sosyal medyada bunlar çoğaldı.
Yani evet, çoğalmış çünkü arkamızda başka bir Twitter mesajı var. Yani siz de kendinizi tabii medyada yani aklamak istiyorsunuz haklı olarak.
Ya bu hani ya böyle bir şey bizim kabul etmemiz, böyle bir şey yapmamız, insanın böyle bir şey, insan olanın değil hayvan, insan olanın böyle bir şey yapması mümkün mü diyorum size.
Değildir efendim. Mümkün olabilir mi?
Yani parçaları insanların her bir yerden gelecek, havalarda uçuşacak, insanlar rüzgar gibi bir sağa sola taşışacak, savrulacak. Burada insanlar kendi bizim kanımız üzerinden burada birileri bundan rant sağlayacak. Böyle alçakça, böyle şerefsizce, böyle kahpece bir iftira olabilir mi? Ya varsa madem öyle kardeşim çıkarın da şu araba şunu yaptı deyin, gelin hep beraber onu dar ağacına asalım. Çok ayıp bir şey.
Hı hı.
Peki.
Evet.
Yani hem bizi üzdü, hem ülkemizin gururunu incitti, hem bizim onurumuzu oynadı bu şahıslar.
Hı hı.
Alçak ve şerefsizlik yaptılar.
Peki. Başınız sağ olsun bu arada.
Başınız sağ olsun.
3 taksi değil mi şoförü arkadaşınızı da toprağa verdiniz.
Evet.
Başınız sağ olsun Fahrettin Can.
Evet, üçü verdik. Bir tane de çok ağır yaralımız var. İki sefer ameliyat geçirdi. Şimdi bugün üçüncüsünü geçirdi. Bağcılar Devlet Hastanesi'nde yatıyor.
Acil şifalar olsun inşallah diye.
Acil şifa.
Biz onların ailelerine cevap vermeye çalışırken bir de böyle bir hain, alçak bir iftiranın muhatabı oluyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Yani lütfen empati yapın. Bizim yerimize kendinizi koyun. Böyle bir ortamda bunu kim yapabilir yani?
Hı hı. Evet, tekrar hem başınız sağ olsun.
Sonra buralar hepsi hanımefendi, hepsi kameralar altında. Plakalarımız belli. Yani burası devlet hava meydanlarının biz kiracısıyız.
Hı hı.
Burası yol geçen anı falan değil. Umuma açık bir yer değil. Bütün plakalar burada belli. Bütün kameralar insanları görüyor. En ufak ücra köşelere kadar hangi plaka, hangi araç böyle bir şey yapmışsa buyursun çıkarsınlar. Ayıp değil mi ya? Alçaklık değil mi bu?
Peki.
Namussuzluk değil mi? Size soruyorum hanımefendi.
Evet, yani bir insanın hakikaten iftiraya uğraması çok korkunç bir şey.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Fahrettin Can.
Çok teşekkürler.
Bir kez daha başınız sağ olsun, geçmiş olsun diyelim.
Çok sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim hanımefendi. İyi akşamlar.